Selam. D-lop A S M R kanalında yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Bilgehan. Bu videoda şöyle görmüş olduğunuz gibi önde tabi bayağı turşularım var. Ekmek arası çıtır tavuklarım var. Aynı zamanda yan tarafımda da bir şişe Pepsi'm var. Bu videoda bunları yiyeceğiz, bunu içeceğiz. Dolduralım, başlayalım. Pepsi'm de buz gibi. Şöyle de ince bir bardağım var. Zaten görünüyor. Bardağı şuraya bırakayım. Evet, başlayalım. Bu arada başlamadan önce ufak bir hatırlatma, bilgilendirme. Katıl abonelerine özel her hafta yeni videolar yükleniyor. Orada da bayağı bir videomuz birikti. Oradaki videolar yemeksiz ve sohbete yönelik, uykuya yönelik, gelişime yönelik olan videolar. Detaylı bilgi için kanaldaki katıl butonuna basmanız yeterli olacaktır deyip çok da uzatmadan artık yemeğe geçelim. Evet. Aa, tavuğum düştü. Şöyle bol yeşillikli, bol turşulu, domatesli, ketçabı, mayonezi, biberi, ranchı, hepsi var. Çıtır mı çıtır. Bir şeyler yiyerek, izleyerek izleyenler için şimdiden afiyet olsun. Hatta şunu şuraya alayım ki sesler daha güzel çıksın.
Yeme şeklimden de anladığınız üzere bu videoda oldukça açım ve çektiğim videolar arasında açık ara tüketmeyi en sevdiğim içerik bu. Ekmek arası tavuklu sandviçimsi bir şey. Çıtır olanından. Spordan geldim. Spor sonrası öğünüm bu. Çok iyi. Şöyle bakın, içinde neler var birazcık ondan bahsedeyim. Marul var. Salatalık turşusu var, biber, domates, tavuk, ketçap, mayonez, ranch ve çıtır mı çıtır bir ekmek göründüğü gibi.
Artık doyurmaya başladım. Bir tane uçak dolanıyor havada.
Doyurucu ve güzel bir videoydu. İlk defa, yani hatırladığım kadarıyla ilk defa bu kadar iştahlı bir yemek yediğimi görüyorum, duyuyorum, hissediyorum. Bayağı iyi ya, spor sonrası çektiğim videolar çok iyi gidiyor. Evet, gördüğünüz gibi bu videoluk bu kadardı. Şu turşular da artık kalsın. İki koca dürüm, dürüm diyorum. İki koca ekmek arası yedim. Öyle. Bir sonraki video ve videoya kadar kendinize dikkat edin ve hoşçakalın. <laughs> Kendinize iyi bakın olacaktı. Olur arada. Hadi bay bay.